Herkese selamlar. Borsa İstanbul'da neler oluyor? Yatırımcı epey mutsuz. Kripto para yatırımcılarına bir göz ucuyla bakıyorlardı. Orada bir e, kıskanç gözlerle acaba doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz diye bakılıyordu ama artık kripto para dünyasında da birazcık işler karıştı. E, ben şahsen kripto paralardaki yükselişin borsadan e, ekstra olarak kan aldığını düşünüyordum. Ki ben de mesela kendi borsa yatırımlarımın birçoğunu kripto paraya geçirmiştim. E, ama şimdi yavaş yavaş gözüm borsaya kaymaya başladı ve benim gibi bence birçok yatırımcı var. Hani şuradan karımı güzel bir alayım da doğru zamanda borsaya geçeyim diye. Çünkü birazcık finansal okuryazarlığı olan herkes kripto paraların temelinin zayıf olduğunu ve asıl içi rahatlatan, içi ferahlatan yatırımın Borsa İstanbul'da bir şirkete, bir kâra, bir e, oluşuma ortak olmanın çok daha faydalı, çok daha insanları rahatlatacağını bilirler. Şimdi bu açıdan bakarsak kripto paralarda toplam iki nokta iki trilyonlardan, iki nokta üç trilyonlardan bir nokta seksen beş trilyonlara kadar bir alçalış oldu. Yani neredeyse burada üç yüz milyar dolarlık bir e, kayıp var. Şimdi ben çok bir kaba matematikle, çünkü bu verilere nasıl ulaşacağımı e, araştırmaya çalıştım ama birazcık da biliyorsunuz blockchain'in negatif kısmı o, veriler öyle çok net değil. E, açıkçası bir kaba bir matematikle baktığımda sanki iki yüz üç yüz milyon T L'lik bir e, yatırımı e, yani kripto paralardan alıp iki yüz üç yüz milyon T L'yi Borsa İstanbul'a yatırmaya hazır bir yatırımcı kitlesinin olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki de dediğim gibi bu çok kaba bir matematiktir. E, bu matematiğin de nasıl yaptığımı hani merak eden olursa e, yorumlarda yazmaya çalışırım. E, bu birazcık pozitif olacaktır diye düşünüyorum. Yani bence kripto paralardan ki kripto paralardaki yatay ve negatif seyrin de birazcık devam etme ihtimalinin olduğunu düşünürsek bence kripto paralardan yavaş yavaş Borsa İstanbul'a bir para aktarımı olacaktır. Şimdiki konumuz da sermaye arttırımı ve halka arzların, yeni halka arzları olan talep ve bu talebin de aslında Borsa İstanbul'un düşmesine neden olması. Bu nasıl oluyor? Oransal e, halka arzlarda biliyorsunuz ki iki yüz bin, üç yüz bin T L yatırıp belki de bunun yüzde üçünü, yüzde beşini kadar hisselerini alabiliyorsunuz. Mesela en son Arzum'da bile e, yüz bin lira yatıranlar iki bin liralık hisse alabilmişti. E, bu yüzden de şöyle bir öngörü var ki bence bu öngörü de gayet e, mantıklı bir öngörü, e, analiz daha doğrusu. İnsanlar e, krip, e, halka arzlara yatırabilmek için zaten negatif olan borsadan paralarını çekiyorlar ve halka arz, halka arzlara yatırıyorlar. Bu bir. İkincisi şöyle de bir güzel yazı var. Bunların linklerini paylaşmaya çalışırım. E, işte ayrıca bedelli arttırımları da birazcık e, borsalardan para çekiyor olabilir öngörüsü var ki bana bu mantıklı geliyor. Bu mantıklı öngörüyü düşündükten sonra da tabii insanlar yeni halka arzlarda durumlar ne, bu kan emiş devam edecek mi diye düşünüyorlar. E burada da son iki yılın en büyük halka arzı Ziraat G Y O var.
E, ve bu Ziraat G Y O'nun da ayrıntılarını, e, Solakoğlu Twitter hesabında güzel paylaşmışlar. E, bir nokta, e, bir nokta bir milyar tane, e, ha, lot dağıtılacak ve bunun da büyüklüğü neredeyse iki milyar T L'ye yakın bir büyüklük olacak. Buradaki, e, analize göre de bu yüzde on bir, e, işte pa-, başvurulara yüzde on düşecek diyorlar. Yani buradaki öngörü nedir? iki milyar T L'lik bir, e, buraya başvuru olacağı söyleniyor. Bu da büyük ihtimal insanlar elindeki hisseleri ya da varlıklarının bir kısmını bozup bu halka arza girecekleri için bu da maalesef kript-, e, Türk borsalarından birazcık, e, kan emebilir gibi geliyor. Hazır halka arzlardan bahsediyorken de, e, Galata Wind'ın, e, ilk gün, e, aslında direkt tavan açmamasına da değinmek istiyorum. Çünkü bu bir buçuk yıl sonra ilk defa yaşandı. Aslında, e, bu yeni halka arzların furyası yabancı ülkelerde ve hatta kripto paralarda bu kadar muhteşem devam ederken, e, bu Galata Wind'da yaşanan bu hani açıldığı gibi böyle bir değer kaybı, hatta devre kesicilerin girmesi bence Türkiye'de halka arzları, bu ziraatte olur mu bilmiyorum, e, birazcık, e, şüpheyle yaklaştırabilir. Tabii ki de bu videoda kesinlikle hiçbir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece haberleri ve yorumları söylüyorum. E, kesinlikle kendi analizlerinizi yaparak yatırım yapınız. D Y O Boya'nın bir yirmi bir milyon lira cezası vardı. Onu da burada habere, e, değinmek istedim. Bu cezalar, e, önemli tabii ki de. E, Bimex'in bir iflas açıkladı. Bimex biliyorsunuz zamanın çok popüler bir, e, firmasıydı. Ama zaten düşüşteydi ve bakınca şimdi iflasını açıkladığını görüyoruz. Şimdi tabii piyasa deyince bu klasik yüz yirmi sekiz milyar T L nerede konusu açılıyor. Bununla ilgili de hafta sonu cumartesi akşamıydı sanırım ya da cuma akşamıydı. Ee, yeni Merkez Bankası Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Ee, bunun piyasaları ne kadar tatmin etti, ne kadar etmedi diye böyle Twitter'da bakarsak aslında çok bir, e, tatmin edici cevaplar da alınamadığını gördük aslında. Çünkü asıl soru işareti olan kısım, e, tamam bunu şirketler kullandı, şirketler aldı bu dövizleri. Çünkü piyasayı tutmaları gerekiyordu. Tamam. Ama işte bunlar neden işte bir açık ihaleye sunulmadı söylentisi hala devam ediyor. Tabii ki de yabancı yatırımcıyı çok ilgilendiren bir şey olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Ama yerli yatırımcıya çok bir güven kazandıramadığını maalesef düşünüyorum. Piyasalara bakarsak ise, yabancı piyasalara bakarsak, yabancı piyasalarda kripto şey, e, koronavirüsün etkilerinin azalmasından dolayı da birazcık bahar havası esmeye başladı ve rekorlar kırılmaya devam ediyor. E, burada da birçok işsizlik verileri, Amerika'da açıklanan işsizlik verileri de iyi durumlar var. İşte büyümede iyi durumlar var. E, kişisel tüketim harcamaları, enflasyon verilerinde de aslında pozitif hava var. Ve buna bakarsak da biz de muadil olarak, e, bakabileceğimiz, e, Brezilya borsası da biz tatildeyken, hatta diğer gelişmekte olan ülkelerin borsaları da aslında çok negatif bir durum yoktu. Bu da aslında birazcık bizim için bir pozitif durum oluyor.
Tabii ki de bir başka önemli konu ve aslında asıl merak edilen konu Biden'ın açıklamaları e, ne kadar yankı uyandıracak? E, ben açıkça söyleyeyim, yerli yatırımcı açısından, bu tamamen yorumdur, hani yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ama yerli yatırımcı olarak bence biz Biden'ın bize bakış açısını e, çok da pozitif olmayacağını aslında öngörüyorduk. Bence bunu yabancı yatırımcı da öngörüyordu. Tabii ki de burada önemli konu var. Yabancı yatırımcı buna nasıl bakacak bu haberlere? Borsadan kaçacaklar mı? Yoksa bir işte tabanlar oluşacak mı? Bir şok etkisi yaratacak mı? İşte Merkez Bankası Başkanı kovulduğundaki o negatif etki olacak mı diye bakarsanız, evet, şu an C N N Politics'e giriyoruz. İşte N B C News'e girdiğimizde ya da Up News'e baktığımızda bunlar çok popüler. Hatta Financial Times'ta da bu habere yer verildi tabii ki de. Çünkü Biden Ermeni soykırımını kabul eden ikinci Amerika başkanı oldu. Zaten şu şüphe var, hani Biden'la aramız artık kötü mü olacak e, şüphelerini aslında birazcık da e, netleştiren bir şey olduğu için tabii ki de pozitif bir şey değil e, yabancı yatırımcı açısından. Ama ben yabancı yatırımcının bu haberi görüp de o lanet olsun ben Türkiye'deki yatırımlarımı çekeyim diyeceğini şimdilik çok düşünmüyorum. E, o yüzden de e, açıkçası öyle Merkez Bankası'nda haberinde olduğu gibi öyle taban haberlerinin geleceğini de düşünmüyorum. Şimdi Borsa İstanbul'a bakarsak Borsa İstanbul tabii ki de kötü durumda, negatif durumda. Yabancı yatırımcının girişleri maalesef çok uzun vadeli olmuyor. Yabancı yatırımcı Borsa İstanbul'da uzun vadeli yatırım yapmıyor, yapmaya meyilli değilmiş gibi duruyor. Ee, geçtiğimiz hafta da gerçekten çok negatifti. E, hatta şurada da Cuma gün, Perşembe günü de çok negatif açıp sonrasında bu negatifliğe bir tepki vermiştik. E, yani açıkçası Borsa İstanbul'da durumlar çok iyi değil. E, çıkışlarında böyle muhteşem yükseklikte olamama ihtimali mevcut gibi duruyor. Burada bakınca bir dikdörtgen formasyonu oluştu. Üçlü tepemsi bir dikdörtgen formasyonu oluşmuştu. Bu dikdörtgen formasyonu diyorum. Ben üçlü tepe demek istemiyorum buna. Bu dikdörtgen formasyonda hedefi eğer aşağı yukarı kırsaydı tabii ki de böyle bir bakınca şöyle bunu yukarı alalım. Şöyle alınca ne olurdu? bin yedi yüzler olurdu. Yani aslında biz e, Naci Bey'in kovulmasından önce beklediğimiz şey buydu ama ne oldu? Öyle olmadı. Böyle oldu. Çünkü dikdörtgen aşağı yukarı kırsaydı böyle gitme ihtimali daha yüksek olurken aşağı kırınca böyle gitme ihtimali daha yüksek oldu ve buranın hedefi de aslında bir kere tutmuştu. Ama tutacak gibi olup yukarı yine bir gün tepki vermiştik. E normal olarak burası tekrar denendi. Bu sefer de buradan aşağı kırdık ve biz burayla direniyoruz. Yani burayla direndiğimiz müddetçe biz buranın aşağısına kırdık. Artık yeni hedefimiz bin iki yüz seksenler diyemeyiz henüz. Ama buradaki savaşı kaybedersek dostlar, buradaki savaşı kaybedersek sanki e, bir dahaki hedefimiz bura olabilir gibi duruyor. Ama buradaki savaşı kazanırsak da yine bin dört yüzlere e, gelip buradaki e, savaşımıza devam edebiliriz gibi duruyor.
Şimdi e, bariz bir düşüş trendinde olduğumuz gibi e, olduğumuz için açıkçası çok bilançolara falan işte hisse önerilerine çok girmek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz genel trend bozulmadığı müddetçe, genel trend yukarı kırmadığı müddetçe e, hisse aramakta, e, spesifik hisse bulup da oradan yükseliş aramakta tabii ki de çok zorlaşıyor. Ben ise birazcık bilançolar, ta, bilançolarla ilgili e, tahminler yapmak istiyorum. E, belki bunlar pozitif, negatif değerlendirilebilir. Tabii ki de hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Burada dikkatimi çeken şey Cemaş Döküm Sanayi. Biliyorsunuz bu geçtiğimiz günlerde bir bedelli açıklaması da yapmışlardı ve e, hissenin grafiklerine bakarsak maalesef uzun süredir kötü durumda. Hatta iki liraların üstünde de denedikten sonra maalesef bir onlara kadar gelmiş durumda. E, Cemaş'tan ben açıkçası döküm sanayi olduğu için ve buradaki ham madde fiyatlarından dolayı birazcık pozitif bir bilanço gelebilir diye umut ediyorum. Çünkü baktığımda iki bin on sekizin sonunda eksi otuz iki milyon açıklarken iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde kar açıklamışlardı. Keza yine iki bin on dokuzun son çeyreğinde eksi açıklamışlar, açıklamışken iki bin yirminin ilk çeyreğinde pozitif açıklamışlardı. Şimdi ise baktığımızda bütün sene pozitif açıkladılar. E, ve bakınca da e, son çeyrekte, yani iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde sanki kırk milyonun üzerinde bir bilanço açıklarlarsa e, buradaki çarpanlarında de, e, çarpanlarında çok daha güzel bir hale gelebilme ihtimali e, görünüyor. Ama tabii ki de borç sorunları var. Onun dışında verimlilik sorunları var. Geçtiğimiz günlere, geçtiğimiz e, finansallarına göre işte hisse başına karlarında da bir düşüş var. Onun dışında da e, borçları tahsil etme sürelerinde de bir sıkıntı var. Ama onun dışında bakarsak büyüme gayet var. Zaten az önce bilançolarda da gördük. Karlılık da gerçekten uygun. Ben açıkçası Cemaş'ın şu e, tabii ki de piyasanın bunu desteklemesi lazım. Ama iyi bir bilanço açıklayarak aslında şuradaki desteği belki de şurada önceden direnç olan seviyenin bir on seviyesinin bu sefer de destek olarak çalışabilir diyorum. İyi bir finansman açıklarlarsa. Bir başka hissemiz de Indes. Indes'te bir önceki bilançosu gerçekten çok çok güzeldi. Ben zaten bundan önce de bir e, analiz videosu yapmıştım. E, ve bakınca bu bilançonun üstüne de e, acaba yine iyi bir bilanço verirler mi diye düşünüyorum. E, bence iyi bir kar açıklamamaları için hiçbir neden yok gibi geliyor bana. Çünkü düzenli olarak karlarını arttıran bir şirket var. Şurada bir fire vermişler. O da tabii ki de ünlü korona vakası ve genelde bu firelerini üçüncü çeyreklerde verdiklerini de görüyorum. Ve ilk çeyreklerde genelde iyi bilanço açıklıyorlar. Ve ben yine de ilk çeyrekte bu, bu arada çok iyi bilanço beklememekle beraber ben e, beklentileri birazcık karşılarlarsa Indes'in güzel bir e, yani piyasanın Indes'teki bu durumu güzel olarak algılayacağını düşünüyorum. E, neden derseniz zaten hisse bölündü. Fiyatı birazcık psikolojik olarak makul seviyelere geldi. otuzlardan neredeyse şu an işte yedi liralara geldi. E, en yedi liralara geldiyse birazcık belki de bu piyasanın düşüşünde e, Bilanço açıklanana kadar e- eğer birazcık düşüş yaşanırsa, yani BIST yüzdeki şu senaryo olursa, bin üç yüzlerin altı senaryosu olursa tabii ki de indes de altı yedi liranın altına inebilir. E, ve burada açıklanacak ortalama bir bilançoda bence indesi yine yedi liraların üstüne çıkarabilir ve ben uzun vadede de indesi tuttuğumu söyleyebilirim. Burada Pınar Süt'ün birazcık e, ilgimi çekiyor açıkçası. Pınar Süt'e baktığımızda genelde ilk çeyrek bilançolarında birazcık kötü açıkladığını, yani kötü demeyeyim tabii ki de, e, diğer çeyreklere göre birazcık negatif açıklayabildiklerini görüyorum. E, şurada da örneklerine bakarsak iki bin on sekizin son çeyreğinde iki yüz otuz bir milyon kar açıklarken burada elli üç açıklamışlar. iki bin on dokuzun son çeyreğinde iki yüz üç açıklamışken burada yetmiş beş açıklamışlar. Ve şu an son çeyrekte iki yüz altmış açıklamışken acaba bu sefer de negatif açıklarlar mı? Çünkü tam operasyonlarını bilmiyorum. Çok yorum yapmam doğru olmaz. Aslında bakarsanız ben Pınar Sütü de e, fiyatlarının çok arttığını görüyorum ama gerçekten ısrarla Pınar Süt de tüketen bir insanım. E, o yüzden bu birazcık kumar olabilir ama elinde Pınar Süt bulunduran ya da bulundurmayı düşünenler bu e, işin temel olarak birazcık dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Ve tekrardan BİM'e gelirsek, BİM zaten e, güzel, nakit zengini bir firma açıkçası. Ve bence bu koronada BİM'e bilanço açısından negatif etki etmeyen çok ender sektörlerden. E, ve burada bakınca fiyatının da neredeyse seksenlere dayanan fiyatının artık altmış beşlere altmış altılara düştüğünü görüyoruz. E, tabii ki de bu genel endeksin durumundan dolayı oldu. Ama ben burada altmış iki direncinin e, BİM için e, güzel çalışabileceğini düşünüyorum. Özellikle de bilanço açıklanana kadar şu altmış ikilere gelirse bilanço etkisiyle sanki iyi bir bilanço gelirse burayı e, destek olarak kullanabilir diyorum BİM için. Umarım faydalı olmuştur. Genel bir özet oldu. E, kanalıma abone olursanız böyle haftada bir borsa ile ilgili bir video yapmaya çalışacağım. Videoyu faydalı bulduysanız e, videoyu beğenebilirsiniz. E, olumlu olumsuz yorumlarınızı, kendi yorumlarınızı borsa ile ilgili, piyasa ile ilgili yorumlarınızı da videonun altına bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.